Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel videolar.
Renk, renk kör testi yapacağız. Onda on iki arkadaşlar.
on sekiz, aa on, on iki, yirmi, yirmi beş mi bu? Yok.
Tamam.
on dokuz. on dokuz.
Durun arkadaşlar.
Yani on dokuz.
sekiz arkadaşlar.
Ha, sekiz.
Böyle kandırıyor.
seksen beş.
Şöyle arkadaşlar yirmi dokuz.
bin trilyon.
beş. Ama bu videoya on bin like bekliyoruz.
Evet. on bin like gelirse ikinci seviyesinde araba oyunları oynuyoruz.
üç. Arkadaşlar. yetmiş dört.
Birisi demiş böyle koyalım demiş senin videona da.
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptım.
yetmiş dört. Tamam. altı.
seksen beş.
kırk üç.
kırk.
Böyle arkadaşlar.
kırk bir, beş, seksen, seksen altı, yedi, on, on sekiz, on sekiz, on sekiz.
beş. yedi. on altı. on altı. Da sus.
Bakayım.
on üç arkadaşlar.
Hiç gözükmüyor. on dokuz bu. Hiç gözükmüyor.
Bu ne, hiçbir şey. Hiçbir şey.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. yirmi altı.
Ana! Ay.
Ben biraz renk körü olabilirim.
Hayır ya. Hiçbir şeydirim.
E gerizekalı renk körü.
Hiçbir şey. Bu ne? Hiçbir şey, hiçbir şey. Tamam.
Anne sakız vardı.
Hiçbir şey. Ağaç. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Eyvah, renk körlüğü var gibi görünüyor. Lan doktora görünmemizi tavsiye ederiz.
Ağzını kırayım yani.
Arkadaşlar bu da bu kadardı. Görüşürüz.
Allah bu kadar değil arkadaşlar.
Bay bay. Danzor.
Bay bay değil arkadaşlar, bay bay değil. Bay.